Merhaba millet. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Ebru Şahin, bebeğinin D N A testlerini gösterdi. İlişkimizi yıllarca sakladım. Şimdi tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Magazin dünyasını bomba etkisi yaratan bir gelişme yaşandı. Ünlü oyuncu Ebru Şahin yaptığı açıklamayla manşetlere bomba gibi düştü. Şahin, yıllardır sakladığı büyük sırrı itiraf etti. Bebeğimin D N A testlerini kendisine gösterdim. Artık gerçeği ondan saklamayacağım. Ünlü oyuncunun bu sözleri, eşi Cedi Osman ile evliliğini ve Akın Akınözü ile yıllardır dolaşan spekülasyonları bir kez daha gündeme getirdi. Son dönemde gözlerden uzak bir hayat yaşayan Ebru Şahin sessizliğini bozarak sosyal medya hesabından şunları söyledi: "Artık gerçekleri saklamayacağım." Bu açıklamanın ardından gözler, yıllardır çeşitli suçlamalarla gündeme gelen Akın Akınözü ile olan geçmişine çevrildi. Şahin, kendisine sorulan sorulara sert yanıtlar verse de elindeki belgeleri göstererek tüm suçlamaları doğruladı. Ünlü oyuncunun elindeki D N A testleri tüm spekülasyonları güçlendirdi. Şahin'in bir süredir ortalıkta dolaşan suçlamaları doğrular gibi görünen sözleri magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Peki bu testlerin ardındaki gerçek nedir? Ebru Şahin'in paylaştığı belgelerin içeriğine ilişkin net bir açıklama yapılmasa da, sosyal medyada ortaya çıkan suçlamalara göre bu testlerin babalık testi olduğu iddia edildi. Ünlü oyuncunun Akın Akınözü ile yıllardır sakladığı iddia edilen ilişkisi nedeniyle bu delilleri ortaya çıkardığı söyleniyor. Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nün Yalı Çapkını dizisi sırasında özel bir ilişki yaşadığı magazin dünyasında uzun süredir iddia ediliyordu. Ancak daha sonra bu ilişkiye son verilerek farklı hayatlara yönelildi. Ancak bu son açıklamayla birlikte her şey yeniden sorgulanmaya başlar. Bu şok edici olayın ardından tüm gözler Ebru Şahin'in eşi Cedi Osman'a çevrildi. Ünlü oyuncu ve yapımcının bu habere oldukça sinirlendiği iddia edildi. Osman'ın yakın çevresine, "Benim için bu konu kapandı, ne gerekiyorsa yapacağım," dedi. Öğrenildi. Cedi Osman'ın bu açıklamalar karşısında nasıl bir hamle yapacağı merak edilirken, ünlü çiftin evliliği üzerinde kara bulutlar çökmeye başladı.
Öte yandan olaya karışan diğer taraf Akın Akınözü ise konuyla ilgili sessizliğini koruyor. Ünlü oyuncunun menajeri aracılığıyla herhangi bir açıklama yapmaktan kaçındığı öğrenildi. Ancak magazin basınında Akın Akınözü'nün eski sevgilisinin bu olaylardan oldukça kaygılandığı ve ilişkilerinde gerginlik olduğu söyleniyor. Akın Akınözü'nün eski sevgilisinin bu suçlamalarla ilgili nasıl bir açıklama yapacağı büyük merak konusu. Sosyal medyada bazı hayranlar ailesine her zaman bakıyor, bunlar asılsız yorumunu yaparken bazıları da bu testlerin içeriğinin açıklığa kavuşturulması gerekiyor diyerek gerçeğin ortaya çıkmasını beklediklerini belirtti. Bu olay magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Ebru.